kapama. Sen kimsin? Ne istiyorsun? Esirleri bırak gelsinler. Vay olsun size. Allah'ın yezidin korktuğu seni öldürmekten. ...yüreğini sakit olmadı, he? Daha ağır ne istiyorsunuz? Siz emreler sürüleri bıraksınlar. Yoksa boşuna üzerim. Allahu Ekber! bütün səsləri buraxın Hem de olsun Allah'a ki emirleri isyanlarına göre nökere, nökerler ise itaatlerine göre emire çevirdi. Eğer danışmasan vay Allah! Danış! Aksak kanına bakmaram, kanına galtan eliyerem seni! Ne hara parlar! Hara! Hara parlar onları. <laughs> Onların yerini bilsem de, beni tike tike doğrasan da, yene yerlərində bərəm gözün aydın olsun ey Vali nə xəbər onları düelə beləsən aparıblar vay olsun sənə eyə beləswə düəli oğul uşağımıza dərs verir özünlə düşmənç lidürsən vallah sən qəbilə başçıları və şeyxlərinə ibret olacaqsan Canınızı heyfiniz gelsin. Hüseyin'in ailesine göre özünüzü kırmayın. Onları halifenin huzuruna aparırız. Vallahi siz burada onlara hiç neyleye Ya kaydacaksınız ya da biz de burada kalıp onlarla bilgi öleceğiz. Onlardan sonra yaşamakın ne nası yoktu? Sen de onlardan ayrılmırsan Zurra. Sen ve seninle olanlar amandansız. Bizim vuruştukumuzu yanındaki o alçaklar sana haber verirler. Allah'tan kork, öz inadından el çek ey vali. Bu Hüseyin'in ailesini babalarının vetenine yola sala. Belki ondan Allah günahından kiter. İnadından el şey, atan bizim elimizde değil. Ele ise, ey cellat, karşılayın bizim kılınç ve nizelerimizi. Oh. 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 Elsiz atanın canını kurtarmak istemirsen... Yok! Peygamberi Nehlbetsindən hey ay ilə qızım. Allah təbi şifakdan ayrana kimi nömülləri sizin indi oldu bunu salda qoyan değildi. Vuruşun onlarla qızım. Vuruşun. Onlar Nuhun qolbu kimi idilər. Sənin onları bağışlamağın üçün mən nə vaxta onları dəvət etdimsə Barmaqlarını qulaqlarına çıxadılar. Allaha qarşı məhkətidən şəxsən heç kimə gözləməyin və ona qarşı çıxın. Vuruşun onlarla. Kimdirlar üç? Həbis kim, paq kim, ev qoca kötəy. Qudururum. Ata! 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 Gəlir. Bizə ona ehtiyacımız var. Allah kömeğiniz olsun. Oyun biz de sizinle vuruşa. Biz vuruşmaya sizden daha haklıyız. Bu ailemizi doğurmaya sizden daha layıkız. com Allah, kömeğini bizden nesirgeme. Buradan keçirdik, dinleştik ki sizin bu mekanda biraz inceleyin. Bura Allah evidir. siz kimsiz Bizim səlimalların xəlifəsi Yazidin ordusu yox Gördüyünüz kimi kilsə sizüncün darısqal olar Məndə xəlifənin əmanəti var Qorxramanun düşmənlərinin əlinə keçirəm onu Alimden olsunlar.